Herkese selam. Şu anda duyduğunuz ses robot süpürge sesi bu arada. <laughs> Kusura bakmayın şimdiden. Balkonumu temizleyeyim dedim. Şöyle kuşlar kakacığını yapmış. Onları temizledim, ablaları. <laughs> Kardeşimin evinden sonra kendi evime gelince bir güzel temizlik yapayım dedim. Dip köşe gireceğim için de gün gün bölmeyi düşündüm. En azından balkonları bugün çıkartayım aradan diye. İki balkonum var. İkisi de orta boyutta. Ben yokken kuşların istilasına uğramış tabii ki, gördüğünüz gibi. Onları kazıdım. Şöyle borunun tozunu aldım. Bir güzel yerlere döktüm suyu. Foş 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 yıkadım. Birazdan da çiçeklerimi sulayacağım. Ben yokken gerçi eşim biraz su vermiş onlara ama olsun. Gördüğünüz gibi bazı yerleri çitiliyorum ama çıkmıyor. Ki su beklettim, deterjanlı suyla beklettim o kakaları. Şöyle o tarafa su dökemediğim için şu an elimle siliyorum orayı. Şöyle mermerinde tozunu pisliğini elimle alıyorum. Çünkü o taraflara su gelirse alt kat komşuma gider. Ayıp olur. Gitmesin. Şöyle güzelce sildim. Size de çekmeye çalıştım. Biraz hareketli oldu ama olsun. Suyumu döktüm. Güzel güzel suyumu geri çekiyorum. Balkonum mis oldu, tertemiz oldu. Şöyle kalan suyu da şöyle dökelim. Şimdi sıra ikinci balkonumda. Büyük evin derdi de büyük oluyor bacım. Siz balkonlarınızı ne kadar da bir yıkıyorsunuz? Haftada bir mi, ayda bir mi? Benim burada çok toz olduğu için ben neredeyse her gün su döküyorum. Benden bu kadar.